Merhabalar, Babataş Fotoğrafçılık'tan Kemal ben. Bugün sizlerle fotoğraf makinelerimizin yardımcı ekipmanlarından tepe yani bir diğer adıyla harici flash satın alırken nelere dikkat etmeliyiz sorusunun yanıtını birlikte cevaplayalım. Bunları aslında beş altı e, madde üzerinde inceleyebiliriz. Öncelikle arayacağımız özellik T T L özelliğinin olmasına, arkada küçük bir L C D paneli üzerinde bulunduruyor olmasına, kafa hareket kabiliyetinin ise üç yüz altmış derece hareket ediyor olabilmesine dikkat etmeliyiz. En son diğer arayacağımız özellik ise difüzör back'in ve flash kızağının metal oluyor, metal olmasına muhakkak dikkat etmeliyiz. Şimdi gerçi muadil firmalar da dahil artık standart özellik haline getirdiler bunu. İnfrared özelliğinin bize sağladığı kolaylık, üzerindeki yardımcı ışık sayesinde makinemizle beraber senkronize çalışmamızı sağlayacaktır. Kafa hareket kabiliyeti ise flash üzerinde istediğimiz şekilde ışığı yönlendirmemize yardımcı olacak bir ekipman olacaktır. L C D panel ise L C D panelde flash üzerinde verdiğimiz değerleri rahatlıkla bizim görmemize yardımcı olacak bir ekipman olur. En son olarak da difüzör back'e geleceksek, difüzör back geniş açı çekimlerinde köşe karartmalarını, köşe kararmalarını iyi bir şekilde aydınlatmamıza yardımcı olacak bir ekipman olacaktır. Son olarak da değineceğimiz bir konu pil sarfiyatına gelelim. iki bin beş yüz ve üç bin miliamper muhakkak şarjlı kalem pil kullanın. üç binin üzerine fazla çıkmanızı tavsiye etmiyorum. Biten piller, normal pile geleceksek alkalin pil kullanmanızı her zaman tavsiye ederim. Teşekkür ederim.